Kerpiçli ev yani 2 saniye içinde yok oldu. Gerçekten 2-3 saniye.
Van'da 23 Ekim ve 9 Kasım 2011 yılında meydana gelen her iki yıkıcı deprem, toplam 604 kişinin ölümüne, yüzlerce insanın yaralanmasına ve binlerce insanın ağır hasar görmesine yol açmıştı.
Ben Murat Yürük, 2011 yılında Van depreminde köyümüz yerle bir oldu. Evlerimiz kerpiçliydi, 3-4 saniye içinde yok oldu. Ben de eşimi, 3 tane çocuğumu kaybettim. Bir kızımla hayatta kaldık.
Üzerinden 12 yılın geçtiği depremde 12'si çocuk 15 kişinin yaşamını yitirdiği Tuşba ilçesine bağlı Dağönü mahallesinde eşi ve 3 çocuğunu kaybeden 18 yaşındaki kızı Esma Nur'la hayata tutunan Murat Yürük, yaşanan deprem felaketinin acılarını unutamıyor.
O kızımla benle kızım dışarıda çalışıyordu. Diğerleri içeride olanlar hiçbir tanesi kurtulmadı. Biz dışarıdaydık, işte biz kurtulduk. Şu anda kızımla yaşıyorum. Kızım da liseye gidiyor. Hayatımız böyle devam ediyor yani şu anda. Depremin yıkıcı sebebi evlerimizin kerpiç olmasıydı. Evet. Topraktan çamurda yapılmış evlerdi. Onun için yerle bir oldu yani. Köyümüz yeniden inşa edildi. Şu anda güzel evlerimiz var, sağlamdır ve biz evlerimize güvenerek kalıyoruz yani. Şu anda sıkıntı yoktur.
Yürük, depremin yıl dönümünde eşi ve çocuklarının kabri başına giderek dualar okudu.
Mezarına geldi, ziyaret ettik. Fatiha'yı okuduk. Yani her haftada bir iki gün gelip mezara ziyaret edip zaten dua ediyoruz, Yasin okuyoruz. Dua ediyoruz yani yapacak bir şeyimiz yoksa.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerin ardından daha kısa bir zaman geçmesine rağmen görünen tablo, benzer birçok kişi aynı durumu yaşayacağı öngörülüyor.
Özellikle yapıları sağlam, güzel yapsınlar abi. Kerpiçli evler, toprağı evde kalmasınlar. Yani parayı, madem paranı veriyorsun, ediyorsun, bari sağlam olsun. Kesinlikle sağlam evlerde yaşasınlar.